Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Windows Arama Çubuğu web arama sonuçlarını göstermesin konusuna değineceğim. Windows'ta arama, dosyalar, uygulamalar, ayarlar ve web sonuçları aracıyla yapılan aramalar dahil olmak üzere bilgisayarınızdaki hemen hemen her şeyi bulmanızı sağlayan bir özelliktir. Aramada öne çıkanlar Microsoft'un Bing hizmetlerini Windows kullanıcılarına sunmaya yönelik bir başka girişimidir. Öne çıkan aramalar özelliği daha fazlasını keşfetmenize, bağlantı kurmanıza ve üretken kalmanıza yardımcı olmak için Bing aramasından düzenli olarak güncellemeler gösterir. Öne çıkanları arayın özelliği size göre değilse Windows 11'de daha geleneksel bir deneyim için Bing arama özelliğini devre dışı bırakma seçeneğini de içerir. Windows'ta web arama sonuçlarını nasıl devre dışı bırakabiliriz? Hemen adımlarına geçelim. Öncelikle tabii ki arama kutusunu göstermek istiyorum. Örneğin buradaki arama kutusuna tıkladığımızda şu şekilde sizin için oyunlar, popüler aramalar falan bu şekilde öneriler gösteriyor. Bunu kapatmak için başlat menüsüne tıklıyorum. Ayarlara gidiyorum. Ardından gizlilik ve güvenliği seçiyorum. Burada Windows izinleri altında arama izinleri var arkadaşlar. Arama izinlerine tıklıyorum. Aşağıya doğru kaydırdığımda diğer ayarlar var. Arama vurgularını göster, arama kutusunda ve arama giriş sayfasında içerik önerilerini görüntüleyin. Buradaki ayarı kapalı olarak değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi zaten burada hemen kayboldu buradaki ikon. Şimdi arama butonuna tıkladığımda gördüğünüz gibi öneriler artık gitmiş oldu. Burayı tekrar açmak istersem yine ayarlardan butonu açık konuma getirdiğimde arama kutusunda öneriler tekrar gelecek. Burada ikonu görmezseniz arkadaşlar sorun değil. Şöyle bilgisayarı yeniden açtığınızda veya Windows gezginini yeniden başlatırsanız arama kutusundaki ikon da tekrar gelecektir. Bakın ikon da geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da arama kutusundaki içerik önerilerini nasıl kapatırız konusuna değindim. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz ve ceofix.com'da arama yapabilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.